Evet sevgili dostlar, hepinize güzel bir günden İstanbul'dan sevgiler, selamlar. Başlığı görmüşsünüzdür. Erhan Usta ve Koray Aydın isyanı. İsyanı yapanlar evvelden hep alt düzeyde olurdu. İlçe düzeyinde, yerel olurdu. Bu sefer genel merkez düzeyinde, milletvekilleri düzeyinde, kurucular düzeyinde, Genel İdare Kurulu, M K Y K düzeyinde, il başkanları düzeyinde büyük bir isyan var. İyi Parti bölünmenin e, duygusal bir bölünme sağlanmış zaten. Bölünmenin eşiğinde bunun için söylüyoruz. İlla böyle bir yerden istifa etmek gerekmez. Bunu şimdi göreceksiniz. Bugün Erhan Usta'nın e, grup başkanı seçilmesi meselesine katılmayan milletvekilleriyle katılanlardan da Erhan Usta'nın e, oylanmasında çizdiklerini göreceksiniz. E, bu bugün Yavuz Donat'ın Habererk'te de yazısı var. Sebepleri, Ümit Özdağ'ın hedef seçilmesinin Koray Aydın tarafından sebepleri kısaca izah edilmiş durumda. Evet, şimdi bu isyanda kim haklı? Şimdi hatırlarsanız evet hayır kampanyalarında hepimiz küfür yiyorduk. Mahkemeler açıldı bize. Hatta hatırlıyorum Mersin'de Halaçoğlu'na, Ümit Özdağ'a ve birkaç arkadaşımıza saldırı olmuştu. Neden hayır kampanyasına katılıyorsunuz diye. İşte o zaman Erhan Usta evet diyenlerin yanındaydı. Yani bize küfür edenlerle beraberdi. Evet, bugün onun ödülünü alıyor. Dünyanın hiçbir yerinde görünmemiştir. Dün partiye gelip bugün partide grup başkan vekili seçilmesi kimseye izah edilebilecek bir şey değil. Hakkaniyetli değil. İşte ben o yüzden Meral Akşener deyince vefasızlığın adıdır diyorum Meral Akşener. Belki beni e, böyle bireysel bir öfkeden böyle söylüyor diye düşünüyorsunuz. Ee, size bütün samimiyetimle söylüyorum. Bakın bütün samimiyetimle söylüyorum. Ee, evet öfkem vardı. Ama o öfke dindi. Şimdi daha objektif değerlendirme yapabiliyorum. Tamam, İsmail milletvekili olmak istedi. Olamadığı için böyle isyan etti. Bir an için öyle diyelim. Sanki milletvekili olmak ayıpmış. Milletvekilliği böyle şerefsiz bir meslek midir de niye istemeyeyim yani? Milletime hizmet etmek için siyaset yapıyorum kırk beş yıldır. Ama diyelim ki istedim vermediler diye ben böyle bir ilkesel değil de, fikirsel değil de nefsi bir isyan yaptım. Peki bugün on beş milletvekili ve makamında duran il başkanları ve çeşitli makamlarda duran arkadaşlarımızın isyanına ne diyeceksiniz? Onlar ne istedi de alamadılar da isyan başlattılar. Onun için böyle bel altı ahlaki değerlerle örtüşmeyen, hele hele ayrıldığımız partide kınadığımız şeyleri buraya daha büyüterek hastalıklı e, halleri buraya getirmenin e, şeyi çok e, <clears throat> Çok ayıp. Evet, Koray Aydın dün e, Ümit Özdağ ve arkadaşlarını, bizleri, Meral Hanım'ı FETÖ'cüler diye suçlayarak e, bize küfür ve hakaret kampanyası zorlayan bir isimken yine aynı Erhan Usta gibi bir günde getirilip teşkilat başkanı yapıldı. İşte o yüzden diyorum arkadaşlar, vefasızlığın adı Meral Akşener'dir. Meral Akşener'in siyasi etiğe, ahlaka uymayan davranışları bir tane olsa onu zaten <clears throat> hepimiz yutardık. Evet, e, Sayın Meral Akşener'i bırakıp da sadece Koray Aydın'a, Erhan Usta'ya e, yüklenmek semeri dövmek olur. Yani siyaset tabiriyle, amiyane bir tabirle söyleyelim. Eşeği bırakıp semeri dövmek olur ki bu da e, toplum tarafından hoş karşılanmıyor. O zaman işte diyor ki bunlar hesap kitap içinde. Gerçek suçluyu görmezden gelip işte e, emirle, talimatla iş yapan adamlara saldırmak işin başka bir e, etik olmayan boyutudur diye değerlendirmeler yapılıyor haklı olarak. Dolayısıyla tabii ki bir partinin genel başkanına kimsenin küfür kafir yapmasına gerek yok. Saygısızlık yapmasına gerek yok. Ama ilkesel bazda çıkıp net, herkesin anlayacağı dilden tepkilerini koymak gerekir. Koymaları gerekir diye düşünüyorum. E şimdi bir kere kaç gündür takip ediyoruz. Bir, bir, bir kongre yaptılar. Evlere şenlik. Rezilliğin daniskası. Yani geçen de de bir e, çarşaf liste yapmışlardı. İçinden bohça çıkartmıştı Meral Akşener. E, bu e, kongrede de yine e, insanları haysiyetlerini ve itibarlarını yerle bir edecek bir tutum ve davranışla liste hazırladı. Tabii ki insanlar da milliyetçi, Türk milliyetçisi şahsiyetiyle kendi hukuklarını koruma ihtiyacı duydular. Ne yapacaklardı yani? Koca milletvekili gelip evine ne diyecekti yani? Efendim Meral Hanım beni çok değerli bir yere koydu, yedeğe koydu, beni koymadı, daha önemli bir yere koyacak. Çocuklara elma şekeri vereceğiz, taahhütü yaparız ya. Böyle bir şey diyemez, kimse de yutmaz zaten. Dolayısıyla bu insanlar yani hiç yazılmasaydı tabii ki insanlar en azından ölü taklidi yaparlardı. Tepki de koymazlardı. Evet, geldiğimiz nokta ayrıldığımız yeri bize aratıyor. Antidemokratlık, yapısal bozukluklar, siyasi ahlaksızlıklar, oligarşik çeteleşme, feodal anlayış, parasal ilişkiler, bütün bunlar siyasetin ahlakını yerle bir eden, siyasetin kalitesini bozan bir anlayış. Evet, dün bunları Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Bahçeli'nin nezdinde herkese söyleyenler e, bugün e, sus pus. Evet, büyük konuştuk demek ki. Büyük konuşanlar aynı şeylerle imtihan olurmuş. Bu gerçeği yaşıyoruz bugün.
Evet, Erhan Usta ile ilgili Samsun'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı e, bak bir tek İYİ Parti'ye de demiyorum. Ülkücülere kaybettiren isimdir. Bakın İYİ Parti'nin aldığı oyu, Erhan Usta'nın aldığı oyu koyun üst üste sinerjisiyle birlikte yüzde bir milyon Samsun bugün bir ülkücü belediye, Büyükşehir Samsun ülkücü belediye olacak idi. Kim engel oldu buna? Erhan Usta. İYİ Parti'ye gel. Yok gelmem, orası FETÖ'cü. E, M H P'den kendini attırdı. Efendim A K P'ye de gitmedi ki onlara bir şey gibi oldu. Yandan destek gibi bir şey oldu. Yani bunların e, bu bunun bir izahı olmalı. Ya çok korkak bir adam sünepe ya da e, efendim bilinçli bir şekilde projelendirilmiş bir adam. Şimdi siz kalkıp FETÖ'cülükle suçlanıp sonra menzilcili, menzilci ilan et, kendini menzilci ilan ettirmesi, Deva Partili ilan ettirmesi. Hiç durup dururken bir bakıyorsunuz bir günde İYİ Partili oluvermiş. Şimdi İYİ Parti'nin böyle bir şeye ihtiyacı var mıydı? Ee, bunu e, değerli dostlarım, evet, video takıldı diyor. Nasıl takıldı? Takıldığını zannetmiyorum. Devam ediyoruz çünkü. Ee, değerli dostlar, sesim geliyor mu? Yani çekim sağlıklı mı? Bazı arkadaşlar video takıldı diyorlar da. Onun için yazarsanız sevinirim. Evet, yaptığımız iş ne işe yaradı? Demokrasiye mi yaradı? Türkiye'ye mi yaradı? Neye yaradı? Baktığımızda kendi <clears throat> ayağımıza sıkmışız. Kendi hareketimizi bölmüşüz. Bu şekilde mücadeleyi biz M H P'de zaten veriyorduk. Antidemokrat e, bazı e, uygulamalara e, veriyorduk. Ama e, hem vallahi hem tallahi baktığımızda e, Sayın Bahçeli bun, bu Meral Akşener'in yönetim şeklinden çok daha ahlaklı, çok daha ilkeli, çok daha dürüst e, bir yönetim anlayışına sahipmiş. Bunu da e, buradan söylemekten çekinmeyeceğim. Yani maalesef böyle. Ha, buradan şunu anlamayın sevgili dostlar. İşte İsmail M H P'ye göz kırpıyor. İşte bir A K P ile ilgili bir şey deyince İsmail M H P A K P'ye göz kırpıyor. Hayır arkadaşlar. Şunu demek istiyorum yani. Yağmurdan kaçtık, doluya tutulduk yani. Daha kötüsüne e, e, sahip olduk. Buna layık mıydık? Bunu niye ne yaptık da hak ettik? Hatırlayın sevgili dostlar. Sayın Akşener'e hakaret edenlere karşı sert tepkiler koymamdan dolayı sayısız kere mahkemeye verildim. E, M H P milletvekilleri olsun, ona hakaret edenler tarafından olsun. Kaç kere gözetim altına alındım. E, iki yıl sürgünde yaşadım. Bunlar Meral Akşener'in yanında durmaktan dolayı idi.
Meral Akşener ne yaptı? Ben bunu söyledim de beni anlamıyordu arkadaşlar. Vallahi beni e, geçmiş olsun için aramadı gözetim altından çıktıktan sonra. Vallahi ameliyatlarımda beni geçmiş olsun diye. İnsani şeylerdir bunlar. Emek var birbirimize. Aramadı. Bu kadar vefasız biridir. Tam aksine bunları dile getirdim diye beni mahkemeye verdi. Şimdi e, demek ki hani sarı inek, beyaz inek şey var ya, yani ülküdaşlarımız sarı ineğe verdiler. Konu İsmail meselesi değildi. Birbirimize sahip çıkmak, hakka, hukuka sahip çıkmak meselesiydi. Meral Akşener bizi yuvamızdan etti, sonra da bizi ortaya bıraktı. Sonra birkaç arkadaşımıza dönemsellik kullanmak üzere aldı. Onları da şimdi ortaya bıraktı. Şimdi yanında birkaç tane daha var bizden gözüken keklikler. Onların da günü ve ömrü belli esasında. Şimdi onlar bugün ses çıkarmıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Musavat'ın hiç sesi çıkıyor mu? Musavat şu anda kırmızı plakalı arabayı nasıl alırım hesabında. Musavat'ın öyle büyük iddiaları yok. Yani ben niye Erhan Usta oluyor grup başkan vekili, ben olacağım diyemiyor. Çünkü diyor ki aman aman kim ne olursa olsun bana şu yardımcılığının yardımcılığını da verseler, işte maaşım, işte e, gündelik paralarım, kırmızı plaka, işte o küçük hesap yapar işte bir depo benzin karım olur, telefondan şu karım olur. Musavat bu hesapları yaptığı için e, Musavat e, ölü taklidi. Musavat yok. Hatta gitti. Ablasının demesiyle diyelim, tamam mı? Şimdi bu adam yani. Bunu, bunu biz bunu, bunu Ülkü Ocakları Başkanı yapmışlar. Bunu Ülkü Ocakları Başkanı yapanların ocağı yıkılsın diyeceğim de bunları kim ocak yap, başkanı yaptı biliyoruz hep beraber. Ee, onun için bir şey dememe gerek yok. Siz anladınız ne dediğimi. Evet, Erhan Usta e, iyi bir insan olabilir. E, kişisel bir meselemiz yok. Yani hemşerim aynı zamanda Samsunlu. Ama Erhan Usta bunu hak etmiyor. Yani bugün gelip partiye Erhan Usta e, Ümit Özdağ'ın önüne geçmeyi hak etmiyor. Diğer milletvekili arkadaşlarımızın önüne hak geçmeyi hak etmiyor. Böyle bir demokrasi anlayışı, böyle bir adalet anlayışına hepimizin e, tabii ki vicdanı var ise karşı çıkması lazım. Evet, Erhan Usta İyi Parti'deki arkadaşlara hakaret ederken e, bu arkadaşlar Meral Akşener'in kenar, e, yanında e, çelik gibi duruyordular. Bunun karşılığını bugün Meral Akşener vefasızlıkla, vicdansızlıkla, adaletsizlikle ödüyor diyenlere ben hak veriyorum. Siz de hak vereceksiniz. Solcuların güzel bir sözüyle konuşmamızı kapatalım. Susma. Sustukça sıra sana da gelecek. Evet, gerçekler ve rezillikler hiçbir zaman saklı kalmaz. Hepsi bir bir çıkacak ortaya. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.